Şehirde dolaşırken denk geldiğimiz olay bizleri meraklandırıyor. Ne olduğunu anlamak adına duruyor ve görüntü alıyoruz. Fakat bir yanlış anlaşılmadan ötürü görüntü almayı yarıda kesmemiz gerekiyor. Hata bizim hatamız. Kusura bakmayın efendim.
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Pis sapık.
Derler ya hani bir kapı kapanır, başka bir kapı açılır diye. Tam olarak bu oluyor. Olay yerinin hemen yakınında oldukça ilginç bir hikayenin parçası oluyoruz. Maskeli bir şahıs önümüzü kesiyor ve bizlere şu lafları ediyor. Polislere haber ver. Haber ayağına geldi.
Tabii efendim.
Yani kendi yöntemlerimle sisteme sızıyorum diyeyim sana.
Sisteme sızıyorsun.
Evet. Öyle şey değil ama hani derler sana. Ya abi Spotify çalıyorum abi. Yok benimki öyle bir şey değil.
Abi bu ayki Spotify parasını benim karttan almasan sıkışayım <laughs> biraz.
Öyle basit şeylere bakmıyorum ben.
Ben hep şeyi duyuyorum, YouTube Premium.
YouTube Premium mu?
YouTube Premium'a kaydolduğunuzda
He.
Oğlum Facebook falan da çalıyor bunlar ya.
Netflix falan diyorlar. Netflix aboneliği çalıyor.
Oğlum ben onlardan değilim ya.
Ben bunlardan değilim abi.
Onlar çok basit işler biliyor musun? Ben daha çok şeye bakıyorum. Ekonominin durumuna.
Şey misin? Borsacı mısın?
Borsa falan. Ya borsacı değilim de işte kendimce bir şeyleri değiştiriyorum diyeyim sana yani, sen öyle anla.
Maskeli şahıs polisle olan sohbetini bitirince aracına atlıyor. İşte hikaye burada ilginç bir hal almaya başlıyor. Maskeli şahıs bizlerden bir şey istiyor. Bizler de bu isteği kabul etmek durumunda kalıyoruz.
Haberci. Gel bir.
Edepsiz bir teklif aldım.
Gel röportaj yapalım gel.
Ben de bu edepsiz teklife gittim.
Maskeli şahıs hem polisten kaçıyor hem de bizlere konuşuyor. İşte o konuşma.
Kimsin sen?
Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Ha, güzel haberlerim var görüyorum.
Eyvallah.
Kim bu gizemli mizemli falan çakma şeyler? Çözersen onlara söyle, boş boş gizem yaratmasınlar.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Bizim işimiz böyle bir şey değil.
Anlıyorum.
Bak bu da pazara gitti, yaz bunu.
Oğlum masa 25'in siparişlerini hazırladınız mı?
Ya var mı sormak istediğin bir şey?
Sayın Yılmaz, neden mizah?
Gör biraz da bizim gözümüzden gör hayatı. Kör oldum! Nelerle uğraştığımızı gör. Kör oldum! Sonra da de ki Elfox Aga sen kimsin?
Onu söyleyemiyoruz.
Maskeli şahıs bize verdiği sözü tutuyor ve bir zarar vermeden aldığı yerde bizleri bırakıyor. Bizler de konunun detaylarını polislerimize aktardıktan sonra haberi yapmak adına yola koyuluyoruz. Gizem büyümeye devam ediyor. Peki kim bu kullanıcılar? Neden bu kadar tepki alıyorlar? Sonunda ne olacak? Bu sorulara cevap arıyor olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Hile, hile kesin hile.